Merhaba sevgili yaylar. Bugün beş Aralık Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün vitrinlerin karşısında normalden daha fazla vakit geçirebilirsiniz. Kendinizi tutamayıp alışverişi abartmanız da söz konusu olabilir. Kendinizi yeni şeylerden elbette mahrum etmeyin ama bütçenizi de kontrol edin. Burcunuzu dinlediniz. Bugün beş Aralık Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen ay güne biraz melankolik, ciddi ve karamsar enerjiler verebilir. Sabah ve öğle saatlerinde Ay-Satürn sekstil açısı günlük işlerimizde pratik, sorumlu ve güvenli hareket etmemizi kolaylaştıracaktır. Aile büyükleri ve otorite kavramlarıyla ilişkilerimiz daha iyi olabilir ve çeşitli destekler bulabiliriz. Bugün Merkür burç değiştirecek ve Yay burcuna geçiş yapacak. Merkür yirmi beş Aralık'a kadar Yay burcunda seyredecek. Zihinsel faaliyetlerde evrensel ve geniş bir perspektifle artış bu süreç içerisinde artarken e, pratik, günlük detay gerektiren kavramlarda bazı dikkatsizlikler de oluşabilir. Yay burcundaki Merkür eğitim, seyahat, medya, yayıncılık, hukuksal ve felsefi konularda iletişimi daha yoğun hale getirebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.